Dördüncü base'i hiç tenezzül etmedi. Öyle olunca şeydik yani. Öyle olunca rahat aldık. Rahat almadık gerçi ona rağmen yani. Ben çünkü hiç build build hatırlamadığım için. Amatör dansçıyım, sekiz yıldır on iki yıldır D J'lik yapıyorum. Dün arkadaşım çaldı, ben çalmadım. Vay vay vay. Aa, Z V Z. Hiç hatırlamıyorum Z V Z'yi bak. Bak hani o kadar hatırlamıyorum yani. Hani. <laughs> Hadi bakalım. <laughs>
Good luck, have fun, and uh, beat 'em, probably.
Ben bir pool first açtığım bir, bir build vardı.
Not enough minerals.
Aa, hiç hatırlamıyorsam.
Minerals now! Get 'em! Not enough minerals. Minerals now! Get 'em!
Ben normal şey yapayım da. Söyle şunu. O bak bunu bile hatırlamıyorum şu anda. Böyle yapacağız. Sonra sonra ne yapacağız? Sonra böyle yapayım. Bu da üçüncü base'e gitti. Üçüncü base'i herhalde buradan alır. Şu an bildiğin Z V T build'ı açıyorum yani. Chat o, o ekranın ortasında kaldı kocaman. Tamam gel. Hatta şöyle gel.
It can't do that. Not enough minerals.
Aa, what? What?
Minerals now! Get 'em!
Şimdi arkadaşım şey yapacak. twelve pool'u çekecek ve öldürecek bizi. Oğlum yap.
Not enough minerals. Minerals now! Get 'em! Not enough minerals.
Benim bu ekranı biraz kaldırmam lazım ya da masayı biraz kaldırmam lazım.
Minerals now! Get 'em!
Bu ben şu anda minimap'i görmekte zorlanıyorum. Gerçi birazdan otururuz. Şu an chat düzeldi mi? Enes'im hoş geldin. Bu arada o helallerin sesi gelmemiştir. Bir daha yapsana moteksiyonu. Aha. Gel bakayım. Gel bakayım. on dokuzuncu larvayı harcamadım. O kadarını hatırlıyorum. Cleaning bot. sekiz. Daha geliyor mu?
Hey! They're attacking our base!
O kadarını hatırlıyoruz.
You made another queen. Nice.
Bir tane daha yapsana şey.
Evet.
Spawn more overlords.
İki tane yaptım, Overlord geliyor.
Your forces are under attack.
Ya geri döndüler.
We evolved. Stuff got better.
Bekle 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 bekle.
Insufficient Vespene gas. Our army be scrapping. Your forces are under attack. Gas, buddy. Our drones are under attack. You're gonna need a tad bit more energy.
Bak bakayım ne yapıyor.
Our army be scrapping. Your forces are under attack. A new queen has emerged. Yeah, you need to put that on the purple stuff. We need more sky elephants. Uh, I mean overlords.
Yaptım, Overlord geliyor. Heh. Böyle gel. Bir tane de şöyle yapalım, tamam. Kaç drone?
Not enough minerals.
kırk drone'umuz var. Onu bir kırk dörde çekelim. üç gaz, üç gaz, üç gaz, üç gaz. Ha dur. Tamam. Şimdi hop.
Minerals now! Get 'em! Unacceptable.
Bakayım.
Not enough energy. Our army be scrapping. Unacceptable command. You're gonna need a tad bit more energy.
O öldü.
Mineral field depleted.
Oha. Gördün mü Baneling, Baneling hit'i?
Not enough.
Fena Baneling hit olduk.
You need a geyser thingy to do it here.
üç, üç. Şimdi yalnız geliyor.
Your forces are under attack. Minerals now! Get 'em! And they're out of here!
Bye. <laughs> Aa, Sipan da hoş geldin. Ne yapıyorsun? Evet, bu arkadaş da birazcık düşük M M R'dı diye tahmin ediyorum. Bakalım. Karşı taraf on üç gol atmış. Ben de böyle yapıyorum. <laughs> Bak şimdi. Bayağı uzun zamandır yayın açmıyorsun galiba ya da ben hiç denk gelmedim. Yok, bayağıdır açmıyorduk evet. Bir dört beş aydır yoktuk. Şimdi geri geldik. Hoş geldiniz. <laughs> Evet sevgili dostlar.
The minerals have up and gone.
Bu kamera biraz yakın gibi hissediyorum bana şu anda. Çok çok yakın gibi hissediyorum kameraya ama hayırlısı. Ne yapmış bakalım. Jackson aleykümselam, hoş geldin.
İyiyim abi, sen ne yaptın? Bayağıdır yoksun. Aynen aynen. Bayağı işleri müşteri işleri güçleri şey yaptım. Mabola kendine barkod nick koyup da bu kadar kötü oynamak da ne bileyim. Ya kötü oynaması iyi oynaması seviyesiyle alakalı bir şey. Ee, barkod da şeyden dolayı aslında. Barkod neden barkod biliyor musun? Çoğu arkadaşın ladder'daki barkod e, Mabola sana söylüyorum. Ee, yani senin söylediğin şeye cevaben söylüyorum. Ee, birçok arkadaşın ladder anxiety ile başa çıkma yolu o. Yani o tuşa basamıyor, anladın mı? O yüzden, ama barkod verirse, verirse barkod koyarsa ismine hani sanki kimse kimse seni tanımayacak, bilmeyecekmiş gibi yani. Hani hata yaparsan senin hatan değil de hani böyle random birisinin hatasıymış gibi böyle. Hani <laughs> anladın? <laughs> Diğer yayın işini bıraktığını sandım, korktum. Eyvallah, çok zarifsin, teşekkür ederim. Yok, bırakmadık. Burada indecisive davrandı. Hatchery'e saldırması gerekiyordu burada aslında. Burada ne yapacağını bilemedi yani. Ulan ne yapayım? Burada hiçbir şey yok falan. <laughs> Burada ben kaç drone kaybettim acaba? Nasıl bakıyorduk o drone kayıplara? Böyle. İki tane drone kaybetmişiz. İyi. Ama şu anda zaten benim on yedi tane drone'um var. Onun on dört tane drone var. Zaten şey ya. Ve burada Zergling'lerini de kaybetti. İyice ne yani. İyiyim Enes'im, sen ne yapıyorsun? Belki Kore'de bir Türk nedir Caner açıklama yazmışsın. Şey, Kore Ligi'nde oynayalım dedim de Kore Ligi'nde bir Türk diye bir seri yapmak istedim. Hani oradaki <laughs> saçma sapan tiplerle oynayalım, böyle keyifli olabilir gibi düşündüm. Oydu yani, belki onu yaparız diye. Belki hakikaten gireriz ona. Çünkü Kore Ligi'nde ben sana söyleyeyim yani net. Orada böyle terli terli sweaty tryhardlar var ya yani. Ondan dolayı şey, garanti veriyorum sana. Ee, böyle Gold Ligi falan açacağım. Platinum maksimum diye söylüyor yani. Time out dedim, kendime geldim. O özlemişim de silah. <laughs> Belli bir seviye üstüne belli, belli bir taktikle oynayan kişiler için. Ee, Diamond'da biraz barkod. Tabii canım, aynen öyle. O zaten öyle ya. O zaten öyle. O tamamen şey yani, hani atıyorum Specials'ın Terran'la işte cayır cayır taktikler yapıyorsun. Hani ladder'da bilinmesin diye bu taktikler. Ee, tamam o, o tabii ki öyle yapacak. Ne yapacak herif? Kendisi taktiğini açık mı edecek yani? Ama ee, bak biz bunları bunları yaparken neler oluyor? Drone sayısına bak. yirmi yediye on üç. Nerede benim o overlay? Bak. Ben iki katı drone'dan şey yapıyorum. Dolayısıyla paramız cayır cayır var. Benim buradaki hatam şuydu. Gazı birazcık hızlı açabilirdim. Hızlı açsaydım gazı o zaman daha yüksek, daha hızlı şey transition'a geçerdik.
Daha hızlı layer'a geçerdik. O zaman daha hızlı öldürürdük. Ama belki biraz da şey de olabilir. Eğer çok hızlı geçersek o zaman bir de şey oluyorsun. Vulnerable oluyorsun. Daha yani gereğinden daha erken, özür dilerim. Gereğinden daha erken şey yaparsan, o geçişi yaparsan o zaman da daha böyle bak bu hoş değil. Bu tabii bunlar şey antrenman meselesi. Lingbane kavgası antrenman. Buradaki arkadaşımın yaptığı hata işte bak bu drone. Şu anda drone yapıyor. Anladın mı? Bu drone window'u değil şu anda. Şu anda o fight'ı kaybetti. Şu an arkada drone'la yetişmeye çalışıyor. Drone'la yetişmesi mümkünatı yok. yirmi altıya on beşim şu anda. Onun şeyine bak. Onun natural'a bak. Benim bizim natural'a bak. on tane fark var ya.
Our army be scrapping.
Bu oyunu şu anda replay'ini şey yapmamın nedeni ben kendim dinleniyorum şu anda. Bir, bir, bir sonraki oyuna geçeceğiz şimdi. Barkod ismi Kore alfabesinin okunmaması yüzünden değil mi? Hayır canım, olur mu? <laughs> Alakasız. Hayır hayır. Barkod şu. Profesyonel oyuncusun. Tamam, bildiğim pro turnuvalarda oynayan bir oyuncusun. Nerede pratik yapacaksın? Ladder'da yapacaksın. E, ladder'da pratik yaparken kendi ismini kullanırsan, anladın mı? Ee, herkes taktiklerini anlar yani. O taktikleri anlamasın diye barkod koyuyor. O barkodu da nasıl yapıyorlar? I, I, I mı? L, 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 L mi? Abi tokatlarla ne gerek var? Burada da tokatlıyorlar oğlum. Ben, ben burada ben burada şimdi oynuyorum ama bu bu şeyler, bu arkadaşlar şu an makro ile hiç işi olmayan bir arkadaş. Yani bu ölümüne all in şu anda arkadaşım yani. Şu anda yaptığı her drone kendini bıçaklıyor yani. Bu arkadaşın durmaksızın zergling yapıp bana saldırıyor olması gerekiyordu şu anda. Yani bir kere başladığın zaman onu geri ya makroda ben ona geçtiğim anda bittin yani. Bakar mısın drone? Ben şu anda dokuz tane daha drone yaptım. Bunu engelleyecek hiçbir mekanizman yok yani. Ha, bunu engelleyemez. Sen istediğin kadar drone yap. Ben her daim önde olacağım yani. Yine bak, yine yetişebiliyormuş bak. Ha bak gitti. Gördün mü? Açılacak o ara yani. Sen drone, drone yapıyorsun da benim elim şey toplu, armut toplamıyor yani. Double Evo'ya geçeyim demiş. Şey yapayım demiş. Roach Warren yapayım demiş ama para yok. Tık tık tık. <laughs> O yüzden o yüzden diyorum yani bu arkadaş şu anda makro ile ilgilenmediği için, makro yapamadığı için kaybetti. Ama karşımıza ya ben StarCraft'ı bıraktığım dönemde ee, benim karşımda hep şeyler vardı yani. Eee hakikaten cayır cayır makro yapan arkadaşlar vardı. <laughs> Yani anladın mı? Şimdi bir tane gelir illaki makro yapabilen birisi karşımıza. O zaman işte zor yani onu öldürmek.
Bende genelde şey oluyor. Bende genelde herkes yani yenişemezsek bayağı bir şey late game'e gidiyor. Benim late game'im de fena değil. Çünkü ben üretimi unutmuyorum late game'de. O unutuyor. Yani şimdi bu atak çok... Burada burada şanssız yakalanmış yani. Kötü zamanlama bu. Kötü zamanda yakalanmış bu. O burada da ben ben bak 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 o o. Ah. <laughs> Yani instant replay. <laughs>
Mineral field.
Ah. Hop dur. Ha bir dakika. Faster. Faster çarpı iki. Kafa gitti bir an. Aa, Age of Empires dört duyurulduğunda D C kanalında bayağı bir e, muhabbeti dönüyordu. Deneme fırsatın oldu mu? Hayır hayır denemedim. Ben Age of Empires sevmiyorum abi. Ben yani oldum olası sevmemişimdir Age of Empires yani. Hiç yani şey e, benlik bir oyun değil Age of Empires. Çok bana şu anda da yani Age of Empires dördün o gameplay'ini gördüm. Bayağı bir şey clunky böyle anladın mı böyle hani üniteler gideceğim de baksana yani şunun akıcılığı hiçbir şeyde yok yani. Bir Caner sözü der ki makro makro larva. <laughs> Aynen öyle. Yapıştır. <laughs> P C canavar ya senin, baktım şimdi profilden. Türkiye'de